Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın e, ortaya koyduğu e, yönetim süreci hem Bilim Kurulu hem Sağlık Bakanlığı'nın verilere göre ve olayın gidişatına göre aldığı, e, önerdiği tedbirler daha doğrusu ve yine e, sahadan elde edilen veriler çerçevesinde adım atılıyor. Biliyorsunuz iki hafta önce bir karar verildi, altmış beş yaş sınırı getirildi. Geçen hafta bir karar verildi, yirmi yaş e, ve altı sınırı e, kısıtlandı, sınırlandırıldı. Yine aynı zamanda otuz bir e, ilimizde bir e, süreç e, söz konusu oldu ve e, yine e, bütün e, bunların e, yanı sıra e, özellikle e, şimdi de yani hem cumartesi pazar gerek bizim üretim zincirimizi ve tedarik zincirimizi çok etkilemeyecek ki lojistik sektörü açık. Ee, sağlık sektörü tümüyle açık. Eczaneler, sağlık kuruluşları, kamu kuruluşları tamamen açık. Bütün bunlara yönelik bir e, iki günlük otuz büyük şehir ve bir e, şeyde e, bir e, e, Zonguldak'ta böyle bir adım atıldı.
Zonguldak'ta.
E, tüm detaylar yani e, burada yaşlı bakım evinden huzur evine kadar, rehabilitasyon merkezlerine kadar, çocuk evlerine kadar, sosyal koruma ve bakım merkezi çalışanlarına kadar, hemen hemen e, P T T kargo dağıtımına kadar, büyük stratejik kuruluşların e, sönmemesi gereken e, fırınlarına kadar, çalışması gereken stratejik yerlerine kadar, e, hemen hemen her yerde e, fırınlara kadar, ekmek dağıtım araçlarına kadar, özellikle bozulmaya karşı, arızaya karşı elektrik, su, doğalgaz ve telekomünikasyon çalışanlarına kadar bunlar, bunlar açık. Ve bu konuda e, yine ifade etmek isterim. Yani sağlık çalışanlarının, güvenlik çalışanlarının bir yerden bir yere nakli için veya biraz önce bahsettiğim yaşlı bakım evi, huzur evi, rehabilitasyon merkezleri, çocuk evleri e, çalışanlarının e, özellikle e, ortaya konacağı e, onların bir yerden bir yere nakli için kaymakamlıklarımız, valiliklerimiz e, onların toplu taşımasını temin edebilecek belediyelerle birlikte adım atacaklardır.
Bilim Kurulu'nun bir tavsiyesi çerçevesinde mi e, bu kararı almak durumunda kaldınız efendim?
Şöyle, e, uzun zamandan beri Sağlık Bakanımızla, Sağlık Bakanlığımızla bu konuyu değerlendiriyoruz. E, Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konunun talimatlarını verdi ve bu karar alındı.
E, uzatılması gibi bir durum ortaya çıkar mı?
Herhangi bir durum söz konusu değil. Pazar akşamı yirmi dört itibariyle sona erecek.
Bu normal bir sokağa çıkma yasağı alışa geldik, yani literatürdeki tanımıyla bir sokağa çıkma yasağına benzemiyor.
Bu ondan daha üst bir tedbir.
Evet.
Yani çünkü normal sokağa çıkma yasağında bir bulaş riski yok. Yani insanlar, e, siz de hatırlarsınız, e, bizim zamanlarımızda da vardı. Yani insanlar sokaklarında, evlerinin önünde durabiliyorlardı. Ama burada e, sosyal temasın tamamen kesildiği bir sosyal çık- sokağa çıkma yasağından bahsediyoruz.
Ee, ihlal edenler için
İhlal edenler için hem e, Türk Ceza Kanunu'nun e, yüz doksan beşinci maddesine göre iki aydan bir yıla kadar hapis cezası var. Hem de e, yani adli para, adli cezaları var, adli para cezaları var, idari para cezaları var. Ve yine e, bunun yanı sıra e, e, özellikle Hıfzıssıhha Kanunu iki yüz seksen ikinci maddesine göre de e, üç bin yüz seksen altı liraya kadar oluşabilecek para cezaları var. Yani kamu hizmetleri devam ediyor, devam edecek. Yani kamu, özellikle biraz önce bahsettiğim e, hastaneler, eczaneler gibi. Aynı zamanda örneğin gümrüklerde de herhangi bir e, problem söz konusu değil. Çünkü lojistik ve transit e, taşıma aynı şekilde devam edecek.
Sokağa çıkma yasağının uygulanması noktasında e, takviye emniyet güçlerinin otuz artı e, Zonguldak'da sayarsak otuz bir kentimizde görev alması gibi bir e, planlama söz konusu mu?
Şöyle söyleyeyim, e, bizim e, otuz bir vilayetimizdeki güvenlik güçlerimiz sokağa çıkma tedbirlerini uygulayabilecek e, sayıda, nitelikte.
Evet. Peki efendim, çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bir aylık çabalar, bir aylık mücadele umarız heba olmaz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sokağa çıkma yasağına herkes harfiyen uyum sağlar.
İnşallah.
Yaklaşık on dakika.
Milletimizden beklentimiz, milletimizden beklentimiz budur Fuat Bey. Uzun zamandır milletimizle birlikte götürdüğümüz bir süreçtir. Milletimize bu konuda e, hem güveniyoruz hem de birlikte başaracağımıza inanıyoruz.
Evet, bu devlet kimseyi bugüne kadar e, aç bırakmadı dedim ben demin yayınımızda. Aç bırakmayacaktır. Kimsenin telaşlanmasına, paniklemesine gerek yok. Evet.
Haklısınız. E, hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ olun cümlemiz efendim. Evet, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu canlı yayında sokağa çıkma yasağına ilişkin ayrıntıları ve kamuoyuna mesajlarını paylaştı. Kısa bir reklam arası diyeceğiz. Ardından hava durumu grafikleri ekranlarınıza gelecek. Sonrasında saat başında gece bakışı devam edecek.